Bugün sizlerle birlikte Real Madrid 2024-2025 sezonunda Real Madrid World Soccer Champs kariyeri yapacağız. Kariyerde ilk olarak para transfer edeceğiz. İşte parayla alınıyor bunlar. Oyun biraz olsa da pahalı. Evet, ha böyle yapıyoruz. Kime teklif gelmiş? Rodrigo satmayacağız. 100 milyon verelim kaçalım. Dercesine vermediler, kaçtılar. Evet, ilk olarak Mbappe transferini yapacağız. Mbappe transfer. 90 artı da Mbappe. Zaten Real'e geldi. Oyuna bir güncelleme gelmeli. Yani çünkü Mbappe resmi olarak açıkladı. Onu alıp başka transferler de yapacağız. Mbappe'de pazarlıkçı çıktı. Yani 140 milyon kabul edilir bence. Ve PS Kylian Mbappe Real Madrid'de. Evet, Real Madrid'de. Böyle oynamayacağız. Böyle 4-3-3 oynayacağız. Böyle yapayım. Vinicius solda olacak. Sağ kanat Rodrigo. Stoper'de Alaba ile Toni Kroos gerçek hayatta emekli olacağını açıkladığı için onu satacağız. Evet. Kepa da gidecek. O da gitti bildiğiniz üzere. Başka kim vardı? Bir de Joselu. O da kiralık. O da kiralıktı. Kiralıktan döndü galiba. Böyleydi. Andrick transfer ettiler. And yazdım çıkar bence. Çıkmadı. Çok fazla var. Andrick. Evet çıktı. Robert Andrich. Ona en az bir o 20 milyoncuk verelim. İnşallah fazla vermiyoruzdur. Kabul etti. Robert Andrich geldi.
Galiba yanlış anladık ama olsun, bir şey olmaz. Tuşunomi oynayacak. Arda Güler yedek. Ben bir sağ bekle sol bek çekmek istiyorum. Real Madrid'e. Gerçekçi olmadı ama bir sol beke Grimaldo da yakışır. Grimaldo hoş gelecek. Grimaldo yakışır. Pazarlığı teklif edeceğiz. 47 milyon teklif ettik ve kabul oldu. Grimaldo Real Madrid'de. Grimaldo Real Madrid'de. Sağ bek alır mıyız? Duruma göre tesisi bir yükseltelim. Evet. Nico Paz diye bir tane oyuncu gelmiş Real Madrid'e. İşte böyle kadro. Hazırlık maçını oynayalım. Belki teklifler gelir. Real Zaragoza ile Real Madrid, Jude Bellingham 1-0'la geçtik. Hazırlık maçlarında galibiyetle başladık. Sezona galibiyetle başladık. Eder Militao gidebilir mi? Gidebilir bence. Rüdiger gitmeyecek. O kalacak. Gvardiol yakışır bu takıma. Ya da Bastoni de çekilebilir. Bastoni. Alexander Bastoni. Teklif edelim ona bir 57 milyon. Biraz pahalıya veriyorum. Çünkü tam teklif ettim mi vermiyorlar. Bazen iki kere direkten döndüm mü vermiyor adamı. Bir daha beklemek gerekiyor. Hiç riske atmadım. Bastoni, Rüdiger. Alaba'da sol bek oynayabilir miydi? Oynardı. Sağ bek oynar mı? Oynamaz. Evet, yedeklerde böyle. Modric yedekleri alalım. Nico Paz gelişmesin. Gel, gel. Oradan da gelişir. İsterseniz hazırlık maçında City ile birlikte oynayalım. 1-0. Kylian Mbappe. Gol. 1-0'la City'yi geçtik. Ve tam olarak kariyerimiz başlıyor. Süper Kupa'da yarı finaldeyiz. İnşallah kazanırız bu kupayı da. Evimize götürürüz. Vinicius Junior 1-0 yaptı. Ve maç bitti. 1-0 yendik. Ve ikinci maçlar var mıydı? Yoktu. İkinci maçlar yok. Vinicius Junior sol kanat şey görmüş. Orada kim oynayabilir? Mbappe oynar orada.
<laughs> Arkadaşlar santrafor almayı unutmuşuz. Olur böyle. Otomatik olarak böyle oynatsın. Evet. Derbi. El Clasico. El Clasico maçı. Süper Kupa finali. Bunu alırsak güzel olur bizim için. Maçı atlayalım. 1-0 geri Federico Valverde, Mbappe. Mbappe takımını galibiyete taşıyor. Mbappe. Aman Allah'ım, ne yapsın o? Daha ne yapsın? Adam geldi sene Süper Kupayı kazandı. İspanya Kupası. İspanya'da ilk kupasını kazanıyor. Şimdi ligde başlıyor. Motivasyonlu bir şekilde lige başlayacağız. Real Madrid sezonunda ne yapacağız acaba? Brahim 1-1. Real deplasmanında zorlu bir deplasman oldu galiba. Önde olduğumuz maçı kopartamadık. Olsun. Daha ilk başlarda motivasyon bozmaya gerek yok. 13.yüz. Olsun. Daha erken. Orta sahaya Bellingham aldı. Geldiler. Evet. Andrik oynayabilir. Oynayamazmış. Mallorca deplasmanındayız. Mallorca'yı geçeceğimize inanıyorum. Kylian Mbappe, Camavinga, Luka Modric. 3-1. Rahat geçtik. Deplasmanda rahat geçtik. Rayo Vallecano iç sahada konukluyoruz. Rayo Vallecano 1-0 önde. Rodrigo 68'de beraberliği getirdi. Rayo Vallecano'da zorlandık ama olur böyle şeyler. Daha ilk başları Federico Valverde döndü sakatlıktan. Şimdi Almeria deplasmanındayız. 1-0 Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Federico Valverde. Mbappe kapanış Mbappe'den. 4-1'lik ezici bir galibiyet. Ha, moral takım, moral. Güzel takım. Ligde üçüncüyüz şu an. Celta Vigo'yu konukluyoruz. Tam kadroyuz. Kylian Mbappe iki golle bizi galibiyete taşıyor. Kylian Mbappe. Mbappe daha ne yapsın adam? Geldiği gibi taşıyor bizi. 7 gol, 2 asist.
Getafe maçındayız. Deplasmandayız. Kylian Mbappe 1-0, Rodrigo 2-0. Hat-trick Kylian Mbappe. Hat-trickledi. Kylian Mbappe. Real Madrid 3. şu an. Sevilla maçındayız. 7. hafta. İç sahada konuk ediyoruz Sevilla'yı. Haydi Real, haydi Real. Bastır. Kylian Mbappe, David Alaba. David Alaba ile Kylian Mbappe. Mbappe güzel başladı sezona. 7 maçta 17 gol, 4 gol yemişiz. Takım biraz yorgun gibi gözüküyor. O vur, vur, Real vur. Ve 0-0 beraberle ayrılıyoruz deplasmanla. Çok beraberlik alıyoruz. Ligde birinci olmamız lazım bizim. Hedeflerimiz var. Kupada kazanmalıyız. Cultural Leonesa diye bir takım, bilmediğimiz bir takımla oynuyoruz. Kazanmamız lazım. Maçı kazanalım. Alalım evimize, rahat gidelim. Kylian Mbappe, Vinicius Junior. Adamlara fırsat vermemişiz. Daha ne yapsın takım? Zinnet dengeli de oynamayalım. Basınç normal. Böyle devam edelim. Granada konuk ediyoruz. Ve iki kırmızı kart gördük. Yine 0-0. İki kırmızı kart gördük. Lucas Vazquez ile daha görmüştü Carvajal. Carvajal de gördü. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 3 tane kırmızı kartımız var. Olur böyle şeyler. Yenileyelim. Devam ede basalım. Girona deplasmanındayız. Zorlu bir deplasman olacak. Girona 3-4-3 kolay rakip ama yine zorlu olabilir. Evet, maçı atlıyoruz. Haydi Real, haydi Vinicius Junior, Joselu. Eski takımına karşı atıyor Joselu. Joselu maçın adamı da seçildi Joselu. Beyne beraberlik. Ligde 8 puan fark yemişiz. Haydi takım, yapmayın. Oo, Şampiyonlar Ligi grup eşleşmeleri. Haydi Real. H grubunda mıyız? Hayır. Benfica'lı gruptayız. Benfica kolay olacak bizim için. Benfica kolay.
Marsilya'da geldi Lens. Galatasaray'ımız, Türk takımı ve Kopenhag. Kolay eşleşmeler. Kolaylar geldi. Kolay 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 geldi. İşimiz kolay geldi. Kolay geldi eşleşmeler. Şimdi Kopenhag maçındayız. Maçı atla diyelim. Grup aşamasında ilk maçımızı yenilgiyle başlıyoruz. Hayır. Brahim Diaz 90. dakikada takımını öne taşıyor ve 3 puanı getiriyor. Brahim Diaz. Eduardo Camavinga sanki sakatlanmıştı. Şimdi Real Sociedad'ı konuk ediyoruz. Kylian Mbappe, Eduardo Camavinga. 3-1 Mbappe. 2 gol attı Mbappe. Mbappe. Atletico Madrid deplasmanındayız. 2-1 yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid Marsilya diyor ve 4-0 ezici bir galibiyet. Marsilya geldiğine pişman oluyor. Adeta. 13. hafta oynarken şimdi 3 puan fark yemişiz ama bizim maç eksiğimiz var. Oynuyoruz, Alaves maçındayız. 1-0 geriye düştük. 1-1 2-1. Federico Valverde gol attı, takımını şeye taşıdı. Ligde mağlup olmadık. Güzel gidiyoruz. Böyle devam edelim takım. Yenilmeyelim, yenilmeyelim, yenilmeyelim. Levante maçında 1-0 geriye düştük. Robert Andrich, Eduard Camavinga galibiyete taşıdı bizi Eduard Camavinga. Sonradan giren oyuncularımız gol atıyor. Mükemmel, mükemmel. Barcelona deplasmanındayız. Zorlu bir deplasman. El Clasico'da durum kaç kaç olacak? Şu ana kadar izleyenler aşağıya bir tahminlerini yazarsa güzel olur. Ve maça girelim. Hadi maçı diyelim. 1-0 geriye düştük. 2-1, 2-2, 3-2, 3-3. 3-3 bitti. El Clasico'da beraberlik geldi. Evet, ligde 30 puanlı lideriz. Arkamızdan geliyorlar 29-28 diye. Hadi Benfica'yı yeneriz. Benfica kolaydır. Benfica elenir. Benfica 3-0. Rodrigo'nun hat-trick'iyle geçiyoruz. Helalsin Rodrigo. Camavinga da kırmızı gördü bizde.
Tamamdır hocam. Atletico Club'a karşıyız. 1-0, 2-0. Mbappe'den hat-trick mi gelecek? Hayır, gelmedi. Mbappe 2 gol attı. Ligde 3 takım 32, 1 takım 31. İlk 5 kolayca girilir. İlk 5'ten birinciye kadar 1 puan var. 1. Tchouaméni sakatlıktan döndü. Antonio Rüdiger'e teklifler yağıyor. Satmayacağız oyuncuyu. Maalesef satmayacağız. Aslında satıp parayı kırabiliriz. Ama satsak yok. Antonio Rüdiger bizde kalacak bu sezon. Zaten <laughs> sezon zaten bizde kalacaktı. Satmayacağız onu. Real Madrid Osasuna deplasmanında 3-0 geçiyoruz. Bellingham, Mbappe, Rodrigo. Çok iyi ilerliyoruz. Yine de ilerledik resmen. Şimdi Real Madrid maçını Kopenhag 1-0'dan 4-1'e geldi. Büyük bir ezici bir galibiyet. Ve 4-1'lik geçtik. Real Betis konuk ediyoruz. Haydi takım. Vinicius Junior 1-0 1-1. 2-1 gelmedi. Beraberlik yine üstün oyunla yine berabere kalıyoruz. Barcelona ezici rakiplerimiz yeniyor ve Atletico liderliğe yerleşiyor. Bir puanlık fark var ama liderliği kaptırdık. Olsun. Sezon sonunda görüşeceğiz hocam. 3-0 ezici bir galibiyet mi? 4-0 Arda Güler. Arda, Arda. Genç yeteneğimiz attı. Arda Güler. Alexander Bastoni gördü ve Mbappe. Şampiyonlar Ligi'nde değil. Şeyde kırmızı kartları var. Marcelo 1-0, 1-1, 2-1. İlk defa yeniliyoruz. Bu sezon ilk defa yeniliyoruz. <laughs> Takım, takım yapmayın takım. Kaç takımdan Kondogbia 8.0'la oynayıp yeniyorlar. Ama gruptan lider olarak mı çıkmayı garantilemedik ama ikinci olarak da çıkmayı garantiledik.
Evet, oynanıyor maçlar. Ha böyle yapalım. Evet, Valencia deplasman, Valencia'yı konuk ediyoruz. Ve 3-0 ezici bir galibiyet mi? Hayır, bence bu takım için öyle bir şey değil. Real Madrid güzel oyunuyla güzel bir galibiyet alıyor. Real Madrid Real maçındayız. Real'le beraber mi? Hayır. Luka Modric. Federico Valverde bu maçın oyuncusu seçiliyor. Arda girmiş, gol atamamış olsun. Ha, gol mağlubiyetimiz yok. Namağlubuz. Rodrigo kırmızı görmüş bizden. Mallorca'yı konuk ediyoruz. Vinicius Junior 12. dakikada gol attı. Valverde 2-0 yaptı ama 2-1. Mallorca'yı da geçtik. Yolumuza düzgünce ilerliyoruz. Benfica maçındayız. Ev sahibiyiz. Benfica'yı yenip geçeriz turu. Benfica'yı yeniyoruz ve gruptan lider çıkıyoruz. Benfica'yı yenip gruptan lider çıkıyoruz. Mbappe ceza aldı. Mbappe. Deplasmandayız. Rayo Vallecano kar yağışlı bir havada. 2-0 mı? 4-0, 5-0, 6-0. Ezici bir galibiyet. Deplasmanda goller ardına geldi. Goller. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Evet, Real Madrid. Real Madrid yine deplasmandayız. Ulusal Kupada, İspanya Kupası'nda durum 0-0, uzatmalara gitti. Penaltılarda eğleniyoruz. Yapmayın be çocuklar. Üstün olmadığımız eşitlikle sonuçlandı. Eşit bir oyun vardı. Ama penaltılarda yeniliyoruz ve İspanya Kupası'na son 16'da veda ediyoruz. Yeni iş teklifleri var. Tabii ki de hayır diyoruz. Devam ediyoruz. Almeria'yı konuk ediyoruz. Rodrigo 1-0 öne geçirdi Mbappe. Vinicius ve Rudiger kapanışı yapıyor. 4-0. Yine geçtik. Ligde yine namağlup ilerliyoruz. Güzel bir kariyer yapıyoruz. Real Madrid yine 1-0 önde. Celta Vigo deplasmanında. Kylian Mbappe.
Yine geçiyoruz. 58 puanla Barcelona'ya bir galibiyet fazlasındayız. Lig takipçiliği devam ediyor. Getafe'yi konuk ediyoruz şimdi. Haydi galibiyet almalıyız. 2-1, 3-1, 3-2. Luis Milla 3-2 yaptı ama yetersiz. Getafe gol bir tane daha bulsaydı beraberlik olurdu ama bulamadılar. Barcelona'da Real Betis'e 4-1 atıyor. Ve takipçiliğini sürdürüyor. İspanya Kupası'nda ilerliyorlar. İspanya Kupası'nda son 6'da erken bir şekilde elendik. Penaltılarda. Olur böyle şeyler. Sevilla deplasmanındayız. Sevilla orta bir takım. Biz güçlü bir takımız. Bunları ezip geçmemiz lazım. Haydi 3-0, 5-0, 6-0, 7-0. Ezici bir galibiyet yerli. Maçın oyuncusu Mbappe seçildi. 64 puanla liderliğimizi sürdürüyoruz. Vinicius ceza aldı La Liga'dan. Cadiz'i konuk ediyoruz. Haydi Mbappe 1-0, 2-0 Lucas Vazquez. Barcelona puan kayıpları yaşamış. 5 puanlık fark olmuş. Haydi takım yeneriz. Ve son 16 Şampiyonlar Ligi'nde bu Dortmund'la eşleşmişiz. Real Madrid için kolay olur. Füllkrug kalktı. 1-0 yeniliyoruz. Güzel oynadık yine ama yine yenildik. Olmaz böyle şey. Eğlenmemeliyiz. Eğlensek bizim için kötü olur. Granada deplasmanındayız. 1-1, 2-1, 3-1, 4-1. Kylian Mbappe hat-trick yaptı. Ve 70 puanla liderliğimizi sürdürüyoruz. Ve asıl maça geldik. Mbappe yok. Mbappe'nin kırmızı kart cezası. Haydi Dortmund. Haydi Real Madrid. Ve eğleniyoruz. Ah be takım, yapmayın şunu bana. 1-0 yeniliyoruz. Toplam skorda gol atamadık. Yine önde olduğumuz bir maç. Yine, yine, yine. Artık tek İspanya kalıyor elimize. Eğleniyoruz. Belki de yensek liderliğe bile çıkabilirdik. Ah be. <sighs> Şampiyonlar Ligi'nde ve Süper İspanya Kupası'nda erken bir şekilde eğleniyoruz. Ah be takım.
Granada'yı deplasmanda konuk ediyoruz. Ve 5-1 Girona. Alex Garcia şeref golünü atmış ama yetmemiş. Tabii ki de yetmeyecek. Karşısında dev gibi Real Madrid var. Arda Güler'li Real Madrid. Şimdi kadroyu yeniledi. Kylian Mbappe 92 olmuş. Real Madrid 2-0. Deplasmanda 4-0 geldi. Kylian Mbappe'den 2 gol. Double yaptı. Ligde şampiyonluğa devam edebiliriz. Atletico Madrid oynayacağız. Belki de bunu yenilirsek belki şansı olabilir. 3-2 yeniyoruz. Liderlik bizim ellerimizde galiba. 8 puan fark var. Son kartları Vinicius'un hatalı olduğu incelenmiş. Alaves deplasmanındayız. Alaves kolay bir takım. Haydi Real Madrid. Rodrigo 1-0, Vinicius 2-0 derken Guerra 2-1 yaptı skoru ama yetmedi. 10 puan fark oldu. Bence ligde şampiyonluk geldi artık. Tchouaméni yine ceza aldı. Barcelona deplasmanda Real Madrid karşısında El Clasico nasıl sonuçlanacak? Kylian Mbappe 1-0, 1-1, 2-1, 3-1. Arda Güler. Kapanış Arda Güler'den. Arda, Arda, Arda. Arda. Genç yeteneğimiz yine attı. Real Madrid artık çok az kaldı. Bu maçı yenersek herhalde şampiyon olacağız. Kylian Mbappe hat-trick dedi. Kapanışı da Brahim yaptı galiba. Ve İspanya Ligi'ni kazanıyoruz. İspanya'yı kazandık. Artık bu maçlar bizim için çok da önemli değil. Videomuzda 27 dakikaya ulaşmış resmen. 4-2 bitti maç. Bunu da yendik. 91 puandayız. Evet, ligin bitmesine toplamda 2 hafta kaldı. Real Madrid 1-0, 2-1, 3-1, 3-1 yeniliyoruz. Ligdeki ilk mağlubumuz. Mağlup olduk ilk defa.
İlk defa mağlup olduk. Uzun bir aradan sonra. Evet, maçlar da oynandı. Ve şeylere bakıyoruz. Mbappe 45 gol 11 asist. Vinicius 19 gol 17 asist. Rodrigo 17 gol 22 asist. Bellingham 6 gol 12 asist. Federico Valverde 10 gol 6 asist. En iyi ortalama yakalayan Jude Bellingham. Diğerlerini de görüyorsunuz. Ve Las Palmas'ı konuk ediyoruz ve ligin son maçında Las Palmas'ı 1-0 1-1 yenemiyoruz. 1-1 beraber kalıp ligi bitiriyoruz. Puan tablosunu görüyorsunuz. Bitmemiş. Cezaları var. Hastalıklar var. Ve son maç galiba bu harbiden son maç. 4-0 kapanışı yapıyoruz. Ve puan tablosunu görüyorsunuz. En yakın takipçimize 10 puan fark atıyoruz. Gol krallığında Mbappe 40 gol. Asistlerde ise Rodrigo 19 asistle oynamış. 102 gol atıp 27 gol yemişiz. Ve 75 averajımız var. 29 galibiyet, 8 beraberlik, 1 mağlubiyet. O mağlubiyet olmayabilirdi. Oldu. Yapacak bir şey yok. Geçiyoruz buraları. Ve sezon sonu geliyor. Dakikalarda 30 olacak resmen. İşte böyle. Tek ligi kazanabildik. Ve yılın oyuncusu Kylian Mbappe. La Liga'yı kazandık. Süper Kupayı kazandık. Ulusal kupamız yani İspanya Kupası ve Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da eğlenmişiz. En golcümüz Mbappe. Büyük galibiyetimiz 7-0 ekranlarda. Ve devam ediyoruz. Yönetim bizi sevmiş ve videonun da sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.